Serkan Bey bir video atmış. Panik atak, Kandida ve ormus G M S virüslerinden AIDS'den kurtuldu. AIDS hastası olduğu için H I V virüsünden dolayı bağışıklık sistemi çöküyor. H I V virüsünün özelliği bağışıklık sistemini çökertmesi. AIDS hastalığından dolayı yıllarca ilaç kullana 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 zehirlenmiş. Bağışıklık sistemi çökmüş. Enerjisi tükenmiş. Halsiz, dermansız, yorgun, bitkin, ağızda aftlar çıkıyor. Viral enfeksiyon. Bağışıklık sistemi çökük. Bir sürü hastalığı var. Bizim ürünleri kullanmış, hem AIDS'ten kurtulmuş, hem dinç, dinamik, enerji dolu, ağzındaki aftlar. Videosu var, isteyen bakabilir detaylı.